Çok değerli büyükelçiler, değerli başkanlar, değerli kıymetli misafirler, çok kıymetli konuşmacılar, katılımcılar. Efendim ben de sözlerin başında hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bürokratik bir görev yapıyorum ama aynı esasen ben bir hocayım, üniversite hocasıyım. Düşündüm ki fazla politik olmayan, biraz şehrin özüne yönelik bazı şeyler anlatayım. Belki biraz ders verir gibi bir konuşma yapacağım, izin verirseniz. Efendim, e, insan topluluğu sosyal birim olarak e, şehir devletten önce geliyor biliyorsunuz. Daha devletler yokken şehirler vardı. Önce küçük yerleşimler, giderek bunlar şehirler oluyor ve şehirler büyüyerek biz devletlerin teorik olarak ortaya çıktığını kabul ediyoruz. E, klasik dönemde, yani milli devlet ve sanayileşme öncesi toplumlarında bu nedenle insanların bağlılıkları, tanımları şehirledir. Devletle tarif edilmezler. Hangi devletin vatandaşı oldukları değil, hangi devletin citizen'ı oldukları, yani hemşehrisi oldukları söylenir insanların. Roma İmparatorluğu Avrupa'nın çok bildiği, dünyanın en büyük imparatorluğu çıksa da Roma İmparatorluğu bir şehirler federasyonuydu. Her şehrin bir demokratik organ olarak senatosu vardı ve insanlar Romalı olduklarını değil, hangi şehirli olduklarını söylerlerdi. İşte Kartacalı Hannibal, Antalyalı falanca gibi kendilerini şehirlere mensup oldukları yerlerle, şehirlerle açıklarlardı. Tabii milli devlet dediğimiz, ulus devleti dediğimiz uygulama, imparatorlukların parçalanması ve Avrupa haritasının bu şu içinde bulunduğumuz şeklinin oluşma sürecinde ise tersine bir dönüş olduğunu görüyoruz. Çünkü Fransa'da dahil olmak üzere değişik etnik unsurlardan, inançlardan oluşan bu toplulukları, bu sınırlar içerisindeki insanları millet haline getirmek gerekiyordu. Millet haline getirmek için gayret göstermek gerekiyordu. Böyle olunca yerel değerler ikinci plana atılıp şehirler göz ardı edilip daha çok bütün şehirlerde yaşayan insanların hepsini temsil eden ortak değerlerin ortaya çıkması, oluşturulması, milli sembollerin, ulusal marşların, ulusal dillerin, evet, ulusal dillerin bu bölgede diyelim Fransızca, diğer dillerin hepsini bastırdı. Öyle ki Fransa'da bir sürü azınlık Etnik gruplar yaşardı. O grupların kullandıkları yerel dillerle o dönemde mahkemede ifade verilemezdi. Niye? Onlara derlerdi ki önce Fransızca öğrenin gelin. Çünkü devlet önem kazanmıştı. Devlet, milli devlet dediğimiz devletin bir kültürünün olması esastı. Artık bütün milletin hepsinin ulusal kültür dediğimiz, ulusal kimlik dediğimiz bir kimliğinin olması gerekliydi. Böyle, bu dönemde şehirler ikinci plana atılmakla beraber, e, politika şehri göz ardı etmekle beraber tarihsel kökü olan, misyonu olan şehirler yine de direnebilmiştir. Yani Venedik direnebilmiştir, Cenova direnebilmiştir, Paris, İstanbul direnip varlığını şehir olarak ulusal ulus devletlerin en güçlü olduğu dönemlerde de neredeyse kendi devletleri kadar dünya üzerinde ün yaparak, etki göstererek varlığını sürdürmüştür. Yani İstanbul Osmanlı kadar etkili olmuştur. Efendim Roma şehrinin bizzat kendisi İtalya'dan daha etkili olmuştur ya da Cenova, Venedik İtalya'dan daha güçlü olmuştur. Paris'te, Londra'da yine e, yukarıda Bruges mesela güçlü olduğu dönemde e, o bölgenin devletlerinden daha güçlü şekilde kendisini Kopenhag temsil etmiştir ve bilinmiştir. Efendim, e, içinde bulunduğumuz süreç, kısa bir perspektif verdim ki bundan sonra açıklayacaklarıma bir e, zemin altlık oluştursun diye. Şimdi artık gördüğünüz gibi artık globalleşmekten söz ediyoruz. Evet, iletişim çağı, dünyanın her tarafında ne varsa hemen duyuyoruz. Mal ve hizmetler, görüşler, fikirler anında dünyanın her tarafına dağılıyor, yayılıyor. Bu sürecin milli devletin çok e, özenle koruduğu kültür duvarlarını, çok özenle doğu koruduğu gümrük duvarlarını, mal ve hizmetlerin, fikirlerin geçmesi için çok özenle koruduğu duvarları belli ölçülerde sarstığı, yumuşattığı ve kendiliğinden oluşan bir uluslararası ilişkiler sisteminin ortaya çıktığını görüyoruz. Bu dönemde ister istemez yerel değerler tekrar gündeme geliyor. Eskiye dönüş, yani milli devlet öncesinin klasik döneme dönüş, yeniden şehirlerin değer kazanmadı, kazanmaya başladığını görüyoruz. Yerel değerler hatta özenle korunuyor, çok dikkatli korunuyor. Şimdi sürdürülebilir şehirleşmenin önemli e, unsurlarından, bileşenlerinden biri kabul ediliyor değil mi? Tarihi değerlerin, kültürün korunması, yok edildiğinde kazanılamayacak değerlerin korunması sürdürülebilir şehirliğin, şehirciliğin önemli bileşenlerinden biri kabul ediliyor. Bu Şehirlerin hatta fiziki çevreleridir aynı zamanda. Yani Paris için diyelim Sen Nehri, İstanbul için Boğaz, Van için Göl, El, Kayseri için Erciyes, Türk olan arkadaşlarımız daha. Bunlar da o bölgelerin fiziki, coğrafi nedenleri, e, e, sembolleri onların kimliğini oluşturuyor. O şehrin kimliğini oluşturuyor. Fiziki değerle beraber tabii daha da önemlisi kültürlerinin korunması. Şehirlerin her birinin yerel kültürleri. Kültürü çok geniş perspektifte alabilirsiniz. Bugünlerde biliyorsunuz işte gastronomiden başlayarak bir sürü yerel kıyafetlere kadar şehirlerin her birisi kendisini kendi kültürüyle, kimliğiyle kanıtlamaya çalışıyor. Farkını ortaya koymaya bakıyor, çalışıyor. Ulus devlet bütün şehirleri tek hale getirip, tek tip hale getirip, tek Türk'ün e, kültürün hakim olduğu topluluk için onları birleştirip bir miktarda belli ölçülerde baskı yaptığı yaparken şimdi biz artık onları mümkün olduğunca serbest bırakıyoruz, rahat bırakıyoruz. Yerel kimliklerinin, kimlik unsurlarının, bunları oluşturan fiziki çevre koşullarının ve onunla dışında özellikle kültürün özenle korunmasını şimdi çok değerli ve önemli buluyoruz. Evet. Efendim, kent kimliğinin, kentlerin bizzat kendisinin değer olduğunun, tarihsel olarak, kültürel olarak ve fiziksel olarak sahip olduğu değerlerin önemli olmasının öne çıkması kentleri bir kimlik haline, her birini farklı bir kimlik haline getiriyor. Ve böyle olunca da kentler arası ilişki gelişiyor. Şehirler arası gel- ilişki gelişiyor. Gece gerek ülkelerin içinde gerekse uluslararası planda artık şehirler arası ilişkilerin çok geliştiğini ve bunun barış için, demokrasi için, insanlığın geleceği için çok önemli olduğunu işte uluslararası bütün bildirgeler, efendim Avrupa Konseyi'nin ya da UNESCO'nun bütün ilkelerine bunlar yazılıyor ve kabul ediliyor. Bunlar üzerinde duruluyor. Efendim, devletler arası ilişkiler hepimizin takdir edeceği gibi politik ilişkilerdir. Ağırlıklı olarak politik ilişkilerdir. Halbuki şehirler arası ilişkilerin sempatik bir yönü var. Şehirler arası ilişkiler daha çok kültürel ağırlıklı ilişkiler oluyor. Avrupa şehirleriyle Asya şehirlerinin, Türkiye şehirleriyle işte diyelim ki e, Fransa şehirlerinin, Fransa şehirleriyle Almanya şehirlerinin ilişkileri daha kültürel boyutlu, bir miktarda sosyal ve insani boyutlu oluyor. Bu nedenle biri resmi planda yürürken diğeri halklar arasındaki, topluluklar arasındaki, insanlar arasındaki ilişkiler şeklinde yürüyor. Böyle olunca halkların, toplumların birbirlerini tanıması, aradaki ön yargıların kırılması bakımından, evet, çok tanımıyorsa insanlar biliyorsun birbirini nedir?
Ön yargılar var. Bazı yanlış fikirler var. Belki belli ölçülerde düşmanca görüşler de olabiliyor. Tarihe dayanan, geçmişe dayanan. Bütün bunların ortadan kalkması için de şehirler arası diplomasi, şehirler arası ilişkiler, şehirlerin birbirleriyle ilişkileri önemli bir değer taşıyor. Evet, bunun için tabii şehirlerin iç hukukunda da bazı düzenlemeler gerekiyor. Ee, burada eğer Türkiye'ye dönecek olursak ben kendi görevim açısından Türkiye bütün şehirlerimizin, Türkiye'mizdeki bütün şehirlerimizin birbirleriyle sıkı ilişki içinde olmasına çok önemsiyor. Kardeş şehir kurulmasını teşvik ediyor. Özellikle maddi olarak imkanları iyi olan gelişmiş şehirlerimizin mutlaka gelişmekte olan bir miktar imkanları sınırlı olan şehirlerimizle kardeş şehir statüsü kurarak onların elinden tutması, onlara öncülük etmesi, yardım etmesi çok önemseniyor. Bunun dışında yine uluslararası ilişkilerde de şehirlerin e, uluslararası ilişki kurması, Türkiye'nin bütün şehirlerinin dünyanın bütün şehirleriyle ilişkiler kurması, dostluklar kurması, arkadaşlıklar kurması teşvik ediliyor. Efendim, e, e, bizim e, kurulumuz, e, Cumhurbaşkanlığı Yerel Yönetim Politikaları Kurulu bir kararnameyle kuruldu. Cumhurbaşkanımız bir kararname yayınladı. Bu kararnameye göre e, Yerel Yönetim Politikaları Kurulu'na e, aklınıza gelen şehirle ilgili bütün görevler sayılarak verildi. Tabii sadece şehrin doğrudan kendisi değil, su mesela dışarıdan sağlandığı için ülkenin bütün su sorunlarıyla, işte yeşil alanlar, ormanlar yine e, insan için olduğu için, insan toplulukları için olduğu için su, orman e, gibi durumlar, yine doğal afetlerle ilgili risklerin hepsi bizim e, kurulumuza verildi. Kurulun nasıl çalışacağı konusu da bununla irtibatlı. Onu da kısaca açıklayıp izin verirseniz sözümü bitireceğim. Yerel Yönetim Politika Kurulu'nu hazır, düzenleyen e, kararname diyor ki Politika Kurulu ilgili bakanlıkla, evet bizim hizmet yürüttüğümüz alandaki ilgili bakanlıklar, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı, eski şehirler bakımından. İlgili bulduğu bakanlıklarla, kamu kurumlarıyla, evet, kamusal nitelikli, tüm sivil toplum kuruluşlarıyla, evet, üniversitelerle, piyasayla, yani piyasada da ticari olarak o işin ticaretini yapanlarla, Ve uluslararası benzer kuruluşlarla çok sıkı ilişki içerisinde sorunları görüşür, tartışır, onlarla birlikte faaliyet yapar diyor. Yani benim bugün buraya gelip bu toplantıya Fransa'da katılmam bizim kararnamemizin bir emri değerli başkanım. Böyle bir düzenleme yapılmış. Ee, bunu biz çok değerli görüyoruz. Türkiye, Türkiye bu tür faaliyetleri, bu tür faaliyetleri e, hükümet politikası olarak teşvik ediyor. Başkanlarımın buraya gelmesi çok yerinde, çok değerli. Dışarıdaki gelişmeleri, buradaki yapılan şehirlerle ilgili e, düzenlemeleri de bu vesileyle görmek lazım. E, yeni seçilen başkanlarımızın özellikle gelmesi, yerinde uygulamaları görmesi daha da faydalı. Bu nedenle ben başta e, düzenlemeyi yapan, e, bu organizasyonu yapan Kent Araştırmaları Enstitüsü'ne, ona burada e, destek veren değerli büyükelçimize, onun ekibine, e, burada bulunan e, Türkiye'ye gönül veren değerli kardeşlerimize, hemşerilerimize, e, diğer ülkelerden değerli konukların, katılan değerli konuklara, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Toplantının başarılı geçmesini diliyorum. Ödül alan değerli başkanlarımızla tek tek tebrik ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.